Every single day, I'm gonna make something.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün günlerden 17 Temmuz, Cumartesi günü. Saatte böyle 1'e falan geldi herhalde. Bakalım kaçmış. 1.30 oluyor. Ben de bir makyajımı yaptım. Biraz sonra da saçımı böyle bir hemen bir düzleştireceğim. Bugün çeyizlerimi götüreceğiz eve. Onları hazırladım. Üstümü başımı da değiştireceğim biraz sonra zaten. Tekrar açıyor olurum. Şimdi böyle hazırladığımız çeyizleri size göstereyim. Şöyle bu tarafta komple bunlar var. Aynı zamanda şu ileride yemek takımım var. Ve bu tarafta da böyle epey eşya, kolilerim mevcut. Zaten bir kısmını da biliyorsunuz eve götürmüştüm. Artık hani buraya sığmadığım için aldığımız son ürünleri de biz hep o eve götürüyorduk. O yüzden de hani orada da bir yığın şey var. Onları zaten hani ayrıca video olarak çekiyor olacağım size. Bu ürünleri de bugün işte böyle bir saat, 2 saat sonra falan herhalde artık öbür eve götüreceğiz. Erdiler gelecekler, alacaklar bunları. Böyle yavaş yavaş işte bugün yerleştirmeye başlayacağız ürünleri. Biz şimdi eve geldik. Bizim hem dolabımız da kuruldu. Şöyle bir dolabı da hemen ufak bir göstereyim. Böyle. Ondan sonra aldığımız mobilyalardan kalan tekli koltuğu da bu kısmı aldık. Gelen çeyizler de bu tarafta böyle. Annem de orada üniteyi temizliyor olacak. Gelen çeyizler full bu odaya topladık her şeyi. Erdi burada bunları kuruyor. Şunları. Her şeyi burada teker teker alıp yerleştiriyoruz. Mutfakta bayağı dağınık. Bulaşık makinesini falan da çalıştıracağız şimdi. Böyle bugün bayağı yoğun olacak aslında. Hem eşyalar geldi hem eşyaları yerleştiriyor olacağız. Temizlik vesaire hepsi bir arada gideceği için aslında yoğun bir gün olacak. Neyse biz temizliğe devam ediyoruz.
Tamam. Bir söylesene oğlum, döktün mü? Ne var acaba?
Şimdi annem buraları temizliyor. Buralara bazı örtüler aldım. Onları da kesip buraya koyacağız.
Al al. Hı. O ne oğlum?
O ne oğlum? <laughs> Anıl hemen çıkıyor kardeş. <laughs> O ne oğlum?
Bak Erdi, burada ne var? Bak bak, hatırladın mı?
Hatırladım. Kahve içer misin abi?
Seneler önce 50 liraya aldığımız bardak. Niye ya? Sen niye çocuğa diyorsun ki kadrajdan çık gibi bir izlenim veriyorsun?
Evet, nasıl gördün mü?
Gördün mü? Ama çok tatlı değil mi bu? Ha?
Güzel.
Çok tatlı.
Ne yiyecek mi?
He. Çok tatlı ve çok rahat çekiliyor bunun her şey.
Tamam.
Burada mı?
Yavrum işi varmış herhalde.
Merhaba.
Sıkmak için aldık. Ben size lazım mı?
Aa, lazım mı?
Yok yok, lazım değil. Yok değil. Teşekkür ederim.
Değilmiş. Yok, teşekkür ederiz.
He, ben aldım ama işe sıkmak için aldım.
Ha.
İşi varsa kalsın.
Yok yok yok, teşekkür ederiz, lazım değil. Sağ olun.
Demiş çocuk işi
Ne videosu?
Ha? Ne vidası? Şey vidası.
Hı.
Onu duvara monte ettiğim vida galiba.
Vidasını çıkarttın mı ki sen bunu içinden kutudan?
Vidası ayrı dışında duruyordu. Ben de kaybolmasın diye aldım onu koydum çekmeceme.
Hı.
Çekmecemde yani o vida.
Şarjı yok zaten. Şarjı da kalmış. Şarj olsun önemli değil.
Zaten bu kadar şeyi hallettik. Önemli olan şu süpürge.
Etrafa sağa sola süpürmüyor musun sonrasında?
He.
Ya ne yapacaksın?
Sen bunu mu aldın?
He.
İşte ben şey zannettim.
Aynen.
Küçük robot var yuvarlak.
Yok.
Geziyor etrafta.
Yok. Robotu da alacaktık ama nasip olmadı.
Kanka tutsana şunu.
<laughs> Kanka. Yalnız var ya, bu kadar eşya nasıl yerleşecek çok merak ediyorum ben. Bir de yatak odasında.
Şarj ünitesi var mı?
Bu işte.
Hı hı.
İşte onun vidası yok şu an galiba bende.
Onu kutunun içinden sen çıkartıp kenara mı koydun vidasını?
Aynen.
Yani sen bunu...
Kutunun içinde değildi, dışında duruyordu o. Dışında şeyliydi böyle üzerinde, bantlıydı.
Ya sen açtın bu ürünü, hiç öyle bir şey görmedim.
Vallahi öyleydi yani, bilemem.
Vallahi bilmiyorum. İnsan görsün neyi çıkartıyor.
Aynen aynen. Şey nerede ya? Paşa Bahçe'den aldıklarımız.
Bilmiyorum, ben alacağım. Çalışana da şimdi kanka.
Hı?
Çalışana da şarjı yok. Bayağı da kötü duruyor bu orada.
Onu bak salona götürebilirsin. Zaten orada olacak.
Ben
Erdi burada jelatinleri çözüyor, işleri hallediyor. Ben de geziyorum. Ama beni markete yolladınız yani, yaptığınız bilmiyorum. <laughs> Bir saattir sipariş veremediniz ya. Rezil edeyim biraz sizi.
bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Yemek ne yiyelim?
Aynen, daha yemek siparişi vereceğiz değil mi? Ne söyleyelim?
Bilmiyorum ki.
Şöyle. Buralar hala bayağı dolu. Zaten şu tekstil ürünlerini şimdi açmayacağız. Bunları Hakan abi yatak odasına getirince açacağız zaten. Onları o zaman yerleştiriyor olacağız. Böyle. Buralar böyle. Baharatlık. Ha, o sosluk mu?
Bak garanti belgesini, şunun garanti belgesi o.
Tamam. Tamam.
Bence bunları al. Bir yere sakla o belgeleri lazım olursa.
Ha. Tamam. Tamam.
Bu da bunun.
Tamam. Hı.
Bu çerezlikler yıkanmıyor değil mi?
Onları yıkamayacağım. Onları sadece silerim yani. O kadar.
Tamam. O zaman sileyim. O filesinden çıkarayım mı? Çıkar çıkar. Sonra filan nerede deme bana.
Silenlerdi.
Diyoruz ya.
Tamam. Hepsini aç. Bu ne?
Çay kaşığı yazıyor.
Ha. O şeylerin aldığım çay bardaklarının çay kaşığı herhalde. Şöyle. Buraya böyle ıvır zıvırları topladım salona şu anda. Şöyle. Bunlar da bunun çay kaşıkları. Bunları hatırlıyorsunuz değil mi? Hepsi böyle çeyizimde videolarda size göstermiştim. Ve buralar da bayağı bir dağıldı şu anda. Şöyle göstereyim.
Bakalım. Buraya şöyle yemek takımımı koyduk. Altına şöyle bir örtü serdik. Daha sonrasında bu yemek takımı zaten ilk videomda muhtemelen görmüşsünüzdür. Daha sonrasında buralara işte kaşıklıklarımı falan koyacağım. Şuraya daha bir kaşıklık almadım. Bunları böyle buraya içerisine doldurduk, koyduk. Buraya işte Amerikan servislerimi, masa örtülerimi, mumları vesaire koyacağız. Bu tarafa da işte misafir için olan bardaklarımı koyuyor olacağız. Böyle bu şekilde tam gaz devam ediyoruz. Bitmiyordu aslı. <laughs>
Mutfak eşyaları.
Ya bayağı şey var değil mi? Ben sana diyordum, inanmıyordum. Onları dikkatli aç.
Ya kokuyorlar daha.
Tamam. Bunlar kokteyl bardakları mı?
Evet.
Koy koy, dikkatli koy.
Evet, gel. Açsana bir şey.
Şeyim işi. Şimdi Erdi de banyoyu yerleştirecekmiş. Oo, bunları hemen buraya getirirsiniz. <laughs> Ha?
Hı.
Fön makinesini hemen reis buraya getirmiş, sepeti buraya getirmiş. Bunları sen mi söyledin, alın mı yaptı?
İyi, ben getirdim.
Ha. Bunu biliyorsun değil mi? Böyle ayrı ayrı da kullanabiliriz. Böyle. Ama öyle çok şey olur yani. Yani bilmiyorum, buraya bir şey alırsak böyle. Bilemedim. Sonra bakarız zaten daha detaylı. Bence makinenin üzerinde yapma o işi. İndir bence onları. Bayağı güzel olacak ha. Değil mi? Evi yerleştirince.
Hı.
Değil mi?
Ben bunu oraya koymayacağım, bunu buraya koyacağım.
Koy koy, oraya koy bence de. Sen banyo takımlarını yerleştir. Bunlar bak mutfağa da gidecekler var. Onu da sonra en son doldururuz işimiz bitince. Şeyleri, pirilleri falan. Tamam mı?
Hı.
Heh. Oraya değil o.
Tamam da ben oraya koyacağım, oraya geçeceğiz. Sıkıntı yok.
Ha, bu ne?
Televizyon sileceği vardı, camı sildim ben de.
Ha, bunlar onlar mı? Her kutudan bundan mı çıkıyor?
Hı. Evet.
Ha. O mutfağa gidecek işte. Onu götüreyim ben hatta.
Yemeği söylediniz değil mi? Tamam.
Porsiyon söyledim 5 tane. 125 lira şey yaparsın.
Tamam. Sodexo Mobil diye seçtin değil mi?
Evet.
Tamam. Bunu götürelim mutfağa. Benim de buraya kaşıklık almam gerekiyor ya. Sığmayan şeyleri.
Al bunu da. Var mı buna yer?
Var var, bulurum şimdi. Şöyle. Bunları şimdilik buraya koyduk. Çünkü yapabilecek bir şeyim yok yani. Kaşıklık almadık. Böyle. Heh. <laughs> Anıl şimdi kalkıyormuş.
Oldu ben gideyim.
Ay, şimdi böyle işler bayağı bitmek üzere. Artık buraya yemek takımımızı yerleştirdik. Buraya da misafirin için aldığım Rakle'nin bardakları vardı. Işıktan pek belli olmuyor şu anda. Onları da buraya full yerleştiriyorum. Şu kadehler aşağıya sığdı ancak.
Dedim evi dizerken timelapse alsaydım hızlı hızlı. Daha mantıklı ya. Ama sen vlog çekiyorsun ama doğru.
Hiç bilmiyorum ki. Tamam hadi bakalım. Başka ne koyabilirim buraya?
Direkt içeride yazıyordu ha.
Hmm. Ne oldu? Böyle ikisini ayrı ayrı
Kırmızı kadehleri de mi? Yok, kırmızı kadehleri alamam buraya. Yok.
Sığdı işte.
Aynen sığdı bunlar buraya.
Ya kırmızı kadehleri üste koy, yanına koy işte. Yağdanlıkların. Yağdan o yağlı sirkeli yağların önüne koy. Bir sıra yap onu.
Kadehler girmiyor ki aşağı tarafa.
Hangi kadehler girmiyor? Yukarı mı girmiyor?
Yukarı girmiyor. Aşağıya koydum, yukarı kadehler girmiyor. O yüzden onlar mutfakta kalacak mecbur.
Bir şey yap o zaman. Su bir şey diyemiyorum. Ne alacaksın günlük yemek takımı?
Vallahi Erdi bilmiyorum. Alırsam eğer yer yok yani dediğim gibi. Bakacağız artık ona.
Bir şey diyemiyorum. Ben sana diyorum ya.
Ha? Söyle.
Ya o Karaca'daki o siyah beyazlı al ya da Ikea'dan al diyorum. Bence.
Tamam da işte şu an pek yer kalmadı yani.
Oraya bir tane sonrasında bir şey alırız.
Zaten tost makinesini koymaya da şu an yerimiz yok. Şimdi şu Amerikan servisler kaldı. Bunları da şimdi şu ünitenin içerisine yerleştireceğiz.
Önce şu etiketlerini keselim.
Okuyorum ben. Askerde çok okudum.
Aha, ben de rüyamda okuyorum da.
Ne yapayım kardeşim, bilgisayar, telefon varken kitap mı okuyayım?
Sen bana ne diyorsun?
Hı?
Görüntü yapma diyor.
Sen bilgisayar oynamıyorsun ki.
Hayır, kitap okuyorsun ya.
Hı. Ben kitaplık dizerdim.
Görüntü yapma. Sırf görüntü olsun diye.
Yo, okurdum da. Kendi evim olsa. Görüntüsü de çok güzel.
Hikaye
Hadi lan.
Bizim kararsız kaldığımız bir TV ünitesi vardı. O TV ünitesinde kitaplık da vardı. Sen onu görmüş müydün?
Açık mı?
Açıktı.
Hı.
Yapacaklardı galiba, değil mi?
O TV'si biraz daha güzeldi mesela bundan ama daha büyüktü.
Çok büyüktü. Bu çok daha şık ve sade bir şey.
Ama bundan da
Şimdi buradan taşınsam bunu nereye sokacaksın, onu nereye sokacaksın? Bu gene en azından daha küçük ona göre.
Aynen. Aynen.
ama öteki daha güzeldi.
O ne kadardı biliyor musun? Kitaplıkla beraber boyu 3 metre 74 santimdi.
Ama daha güzeldi o.
Kitaplık hariç 2.90 geliyordu. Kitaplığı çıkarılabiliyordu. Bu 2.60, öyle düşün.
Ama o daha güzeldi.
Hayır Erdi, yalan atma.
Ha, duvara monte ediliyor.
Bunu daha çok beğendiğimiz için onu iptal ettirdik ondan sonra bunu aldık.
Onun da bara falan filan vardı kendinde.
Ne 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 ne.
Bu şu silme şeyi miydi?
Aynen anne, o da ondan.
Oraya koyayım mı onun içine?
Koyalım anne, sıkıntı yok. Şey değil mi, banyoda bulmadınız mı?
Yok.
Nerede? Odada mıydı?
Gardırobun olduğu yerdeydi.
Tamam, o camı siliyorum ben onunla.
Bu bez lazım mı?
Artık karnım o kadar ağrıyor ve şişti ki.
Orada dursun, onlar cam siliyorum. Bunu da sileriz hatta. Ver onu sileyim ben hatta, bu toz.
Bu siyahlar çok toz gösteriyor biliyor musun? Hiç şey olmasa da.
Ama şunu kaldır bakayım ya.
Benim ablaları var ya bunlardan siyah cam. Manyak tozlar bunlar.
O yüzden etrafta yürümeyeceksin etrafında.
Aynen annem ki evde burada kalacak, bu oda süs. Yemin ederim odada yürütmez ha.
Kim?
Annem.
Bizde yürümek, koşmak şey serbest.
Odada hızlı yürüme. Koşma.
Neslihan, bu servislerden başka var mıydı?
İki tane aldım.
Şu mu? Bunlar mı?
Aa, onun burasına ne olmuş?
Şunun üstünde yapsaydın ya, şey dökülen orada görünmeyecek.
Ya orada yaptım, düzenledim onu.
Ne oldu?
Ne?
Baktın mı, ne oldu?
Neye?
Filete.
180 lira.
Tamam, var mı?
Var. Nereden?
Parende mi var?
Bilmiyorum, onu göstermedi. İstanbul Anadolu yazıyordu.
Hangi firmada var?
Bir sürü var. Bilmiyorum, değişik isimleri.
Çok güzel ama Instagram'a giriyorlar, story atmayı biliyorlar. Bir tane otobüs bileti bakamıyorlar. Instagram'dan beni eklemeyi biliyor bütün sülale Erzurum'dakiler.
Mantıklı. Kabul etmiyorum, sonra gidip bakıyor, bir daha ekliyor.
Ama otobüs biletine bakamıyor. Böyle böyle daha iyi değil mi?
Aa.
Burada bunu sevmedim.
İçinde koy. Bence yarın Erhan geldiğinde sen onu kaldır. Bunları da alalım şöyle. Aa, size yeni çeyizlerimi göstermemiştim. Yani onları sonra göstereyim o zaman, neyse. Biz mutfakta işlerimizi hallettik. Böyle yerleşecek olan şeyleri yerleştirdik. Daha sonrasında zaten mutfak turu yapıyor olacağım. Bunun haricinde artık arka odada kalan şeyler var. Birkaç böyle tekstil ürünleri. Yatak odam geldiğinde de bunları zaten yerleştiriyor olacağım. Aynı zamanda da şöyle bir şey var. Burası zaten giyinme odası olacak. Böyle buraya da makyaj masam geliyor olacak. Daha süpürgeyi buraya takmadık. Onu da vidalarını evden getireceğim. Aslında bu şekilde. Buraya da daha kıyafetlerimizi vesaire yerleştireceğiz. Şuraya da bir tartıyı koyduk. Erdi de banyoya şöyle <laughs> ıvır zıvırları doluşturmuş tabii. Bunlar daha sonrasında yerleşecek. Aldığım birkaç makyaj fırçası şu anda burada. Makyaj masam geldiğinde daha fazla şeyler de alacağım. Onları buraya yerleştiriyor olacağız. Onun haricinde buraları pek kullanamamış çünkü çok dar zaten. Bakayım buralara da bir şey koymamış. Böyle. Böyle bunları sonra zaten bir düzenleyiciler alıp buraları düzenleyeceğiz.